Allah senden de razı olsun.
Bu kadar diyorum.
Biz de senden memnunuz. Çok sağ ol.
Hacı Hüseyin abimizin duygularını aldık.
Hayrın kabul olsun.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Evet kıymetli izleyiciler, azmin elinden kurtuluş olmadığını Babaköylüler burada bir kez daha kanıtlamış bulunuyor. Şanlı bayrağımız çeşmenin tepesinde dalgalanıyor. Çal suyumuz da bayağı bolmuş. Şaldır şaldır akıyor maşallah.
Buraya vuralım. Başka vuracak yerimiz yok.
Alleme verir mi?
Taşların önüne bir tahta koyalım şu tahtayı.
Ya telefonum ne oldu ya?
Bende
Alayım lan telefonu.
Çalışmaz mı?
Hangisi? Ne?
Ha ne 32 on mu? Altını biraz delelim buraya. Aşağı. Ha.
Çalın üzerine su çıkarılması köyümüz tarihinde yüzyılın en önemli olayı sayılabilir. Muhtarımız Çanakkale'nin tepesinde motorunu dönüş için kullanmış bulunuyor.
Bunlar tahtanın arkasından şunu dayayalım.
Herkesin yardımlarını bekliyoruz. Böyle çok işler yapacağız daha.
İnşallah, inşallah. İnşallah o da olur.
Yok abi o şey.
Hocam bu suyun aktığı yerde yeşillik olur mu bu?
Canla başla çalışan köylülerimizi izliyoruz.
Çek Halis çek. Allah çek. Ulan ha buraya hadi daha delek ha burayı.
Su borusunun döşeneceği kanal inşaatını izliyoruz.
Sakalları bak.
Yok kaynatası önemli.
Ağacı haylasıyım.
Sıva olacaksa sıva olacak mı?
Yok yok. Sıva tutmaz.
O zaman naylon koyaydık.
Kutnaat'ın tepesi tekrar görüntülerimizde. Gigel yurdu.
Bugünkü çalışmamız bitti ve köye dönüş yolundayız.
Burada biraz eşya var ama.
Su yolu inşaatının en çetin bölümü sürgü dökeceğin başı. Kayalar parçalanmış durumda. Bunları parçalayan eller dert görmesin. Allah onlardan razı olsun. Şu